Bazı hikayeler sadece masallarda olur deriz. Ama ya gerçekse? Ormanda tek başına büyüyen bir çocuk, kurtlar arasında hayatta kalan bir insan yavrusu. Mowgli sadece bir kurgu muydu, yoksa gerçeğe dayanan bir trajedi mi? Yıl 1867. Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletinde, Bulandshahr yakınlarındaki ormanlarda bir grup avcı beklenmedik bir şeye tanık oldu. Bir kurt yuvasının içinde dört ayak üzerinde yürüyen bir çocuk. Tüyler ürpertici derecede hayvanlara benzeyen davranışlar sergiliyordu. Bu çocuk yakalanıp Sikandra'daki Agra yetimhanesine götürüldü. İsmi yoktu. Konuşamıyor, yürüyemiyor, yalnızca hırlayarak iletişim kuruyordu. Ona bir isim verdiler. Yetkililer ona medeniyet öğretmeye çalıştı. Ancak Dina'nın çocukluğu, doğayla iç içe, hayvanlar arasında geçmişti. Ellerini kullanmakta zorlanıyor, çiğ et yemeye çalışıyor, gece uluyordu. Tüm bu alışkanlıklar, insanlarla olan bağını koparmıştı. Yıllar içinde bazı alışkanlıklarını değiştirdi. Giyinmeyi öğrendi. Ancak konuşmayı asla başaramadı. İnsanlar arasında yaşadı ama hiçbir zaman tam anlamıyla insan gibi olamadı. Dina Sanichar, 1895 yılında 35 yaşında hayata gözlerini yumdu. Uzun yıllar tütün bağımlılığıyla mücadele etti. Sessizce yaşadı, sessizce öldü. Hayatı boyunca kimseyle tam olarak iletişim kuramadı. Bazı uzmanlara göre Dina'nın hikayesi, vahşi doğada büyümekten çok otizm ya da başka bir nörolojik durumla açıklanabilir. Ancak bir gerçek var ki onun yaşamı, Rudyard Kipling'e Orman kitabındaki Mowgli karakteri için ilham olmuş olabilir. Dina Sanichar. Ne tamamen hayvan, ne tamamen insan. Onun hayatı, doğa ile kültür arasındaki ince çizgide sıkışıp kalmış bir çocuğun hikayesiydi. Peki sizce biz mi medeniyeti tanımlarız, yoksa doğa mı insanı şekillendirir?